Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçün Naruto ve Fortnite arasındaki etkinliğini göstereceğim. Arkadaşlar Fortnite ve Naruto etkinlik başlattı ve ücretsiz eşyalar veriyor ve çok güzel bir planör veriyor. Yani ödül almanız için arkadaşlar giriş yapmanız gerekiyor. Buradayken Epic Games hesabınızı bağlıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hoş geldiniz diyor. Yollara göre rozetler ve ödülleri almak için farklı Fortnite modlarında oyna. Hemen giriş yapıyoruz buradan. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada rozetlerimiz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada görevlerimiz var. Ve rozetlerimiz var. Her rozet buradaki büyük rozeti dolduruyor. Ve buradaki büyük rozet güzel bir planör. Şimdi videomuz bitti ama kalırsanız sevinirim çünkü sizlere çok güzel bir haberim var. Şimdi beni seven insanlar burayı izliyordur. Arkadaşlar neredeyse kanalımız iki bin abone olmaya yakın. Eğer iki bin abone olursak çok güzel haberlerim var, duyurularım var. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Sen kalın.